AC uzunluğu isteniyor. Dış açıortay teoremini uygulayacağız. Öncelikli olarak şu AB uzunluğunu bulmalıyız. Ona bir isim veriyorum. Şuraya Y diyelim. Şimdi dış açıortay teoremini şöyle uygulayabiliriz. Açıortayın uçlarını işaretliyorum. Bir uç burası. Şöyle kırmızıyla işaretleyeyim. Bir uç burası. Diğer uç da bu. Yapacağımız şey bir uçtan diğer uca oran yazmak. Bir uçtan diğer uca oran yazacağız. Şuradan yazarsak 8 üzerinden 8 bölü 10 olur. Bu taraftan gidersek bu kenardan. 8 bölü 10 eşittir. Diğer taraftan gidersek şöyle y bölü 15. Y bölü 15 bu taraftan gidersek. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Paydalar arasında sadeleştirme yapıyorum. 5'e bölüyorum 2, 5'e bölüyorum 3. Şunlar arasında da yapalım. 2'ye bölüyorum 1, 2'ye bölüyorum 4. Yukarısı 4, aşağısı 1. İçler dışlar çarpımını yapalım. 1 çarpı y, y eşittir 4 çarpı 3'ten 12. Y sayısı 12 geldi. Şimdi şekle aktaralım. Şurası 12. Biz aslında burada 4 tane uzunluk görüyoruz. Gördüğümüz uzunlukların birisi 8. Yani burada kullandığımız şu oranı hatta yeniden yazayım. 8 bölü 10 eşittir. Bu taraftan y'yi biz 12 bulmuştuk. 12 bölü 15. 4 tane sayı görüyoruz. Küçük olanlar şunlar 8. Tabi tam buradan yazmayacağız. Buradan yazarsak şimdi karışabilir. Sileyim bunu. 4 tane oran görüyoruz. Birisi şu. Yukarıdakiler. Birisi 8. Diğeri 12. Bunlar küçük olanlar. Bir de aşağıda iki uzunluk görüyoruz. Birisi 10. Şu parça az önce kullandıklarımız. Diğeri de şurası 15. Şu aşağıdakilerin çarpımından, sarıların çarpımından beyazların çarpımını çıkaracağız. Bu bize açıortayın karesini verecek. X diyorum açıortaya. X'in karesi eşittir. Aşağıdaki parçalar 10. Diğer parça şurası 15'ti. Boydan boya 15 burası. 15. Eksi yukarıdaki parçaları, yeşil parçaları birisi 8, diğeri de 12. Bunu çıkaracağız. Şimdi çarpalım. X'in karesi eşittir. 15 çarpı 10, 150. Tabi istersek paranteze almamız mümkün. Paranteze alarak da yapabiliriz. Şunları çarpıyorum. 8, 96. Buradan x kare eşittir. 100'e 4 var. Burada da 50 var. 54. X kare 54. Şöyle devam edelim. O halde x eşittir. Karekök 54. 54'ü de 13 çarpı 4 gibi 13,
Hocam 9 çarpı 6.
6, 9 çarpı 6. Evet, şöyle düşünebiliriz. Buradan da x eşittir 3 kök 6 olacak. 6'yı çıkaramayacağız. Sonucumuz bu olacak.